Rüyada kan aldırmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kan aldırmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kan aldırmak görmek. Rüyada kan aldırmak hoş olmayan söz işitmeye, aldırdığı kanın siyah ve koyu renk çıktığını görmek, manevi dirliğe ve vücut sıhhatine, sağ tarafından kan aldırmak malın, sol taraftan kan aldırmak dost ve tanıdıkların armasına, kan almaya. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.